Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelecek olan Splash X seti hakkında birazcık konuşacağım. İsterseniz hiç boş yapmadan videoya geçelim. Valorant yeni yama ile beraber gelecek olan skin seti belli oldu. Trailer'ı izlerken ben de seti sizlere anlatayım. Splash X seti olarak adlandırılan setimiz havuz, su tabancası, yaz neşesi temalı bir set olarak karşımıza çıkıyor ve canlı bir renk paletine sahip. Setimizde bir vandal, bir operatör ve bıçak mevcut olmakla beraber su sıçramasına benzer bir de bitiriş animasyonu var. yirmi dokuz Temmuz'da yani dün setin tanıtım fragmanı yayınlandı. on bir nokta sıfır iki yamasıyla yayınlandığı zaman mağazaya otomatik olarak düşecek. Setin maliyeti biraz tuzlu, yani değer mi pek emin değilim ama yine de söylemek istiyorum. Toplamda sekiz bin yedi yüz V P olarak tahmin ediliyor. Yeni setle ilgili konuşacaklarım bu kadardı. Yani pek de bir şey yok açıkçası. Ben şahsen görünüşü vesaire beğendim. Eğer hoşunuza gittiyse mağazaya geldiği zaman alabilirsiniz. Biraz da kısaca on bir nokta sıfır yaması hakkında birazcık üstünden geçeceğim. Unreal Engine dört yirmi yediden Unreal Engine beş üçe geçiş yapı-, yapılmasıyla beraber performans artışı ve disk depolama boyutunun yarıdan azına düşmesi gibi avantajlar sağlandı. Astra, Gekko, Killjoy, Yoru, Cypher, Phoenix üzerinde ses, sinema, V F X hataları giderildi. Corrode, Pearl ve Split üzerinde yetenek geometrisi, spawn alanı sorunları ve etkileşim hataları düzeltildi. Yama ile ilgili daha detaylı konuştuğum video kanalda mevcut. İsterseniz oraya gidip izleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.